Herkese merhabalar, Nevriye'nin Şiş Örgüleri YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çok kolay bir model hazırladım arkadaşlar. Örneği birçok yerde değerlendirebilirsiniz. dört sırada oluşan üç ilmek üzerine örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Yapımında orta kalınlıkta ip ve üç numaralı şiş kullandım. Son derece kolay bir örnek arkadaşlar ve yine düzgün bir örnek. Herhangi bir kıvrılma yok, yamulma yok. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle on dört tane ilmek attım şişime. İlmek ayarlamamız üç ilmek üzerine modelimiz. Bir kenar ilmeği, sonrasında üç, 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 üç ve bir kıyıda olacak şekilde. Ön yüzünden de kuruluyor model. Şimdi ben lastiksiz hemen bu sırada modelin kurulumuna başlıyorum. Altına istediğiniz bir lastik türünü yapabilirsiniz. Kenar ilmeğini ördükten sonra sıradaki üç ilmeğimiz var. Aradan şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Doluyorum ve üç ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar üç ilmek atlıyorum. Aradaki boşluktan batıp bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. Doluyorum ve üçünü birlikte kesiyorum. Sıra sonuna kadar her üç ilmeğin arasından batarak bu şekilde ilmeği çıkarıyoruz. Bir dolama yapıp kalan üç ilmeği örüyoruz. İlk sıramız bu şekilde. Kıyıda bir ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzünde ikinci sıramızdayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki bakın üç ilmek var burada. Bunun ikisini düz olarak örüyorum. Ve bu öndeki şöyle duran ilmeğimiz var. Onu ipimi arkaya aldım. Boş olarak örmeden aldım. Pardon arkadaşlar. İki tane düz ördükten sonra ipimi şöyle öne alıyorum. İki ilme, bir ilmeği boş alıyorum. Tekrar iki tane düz örüyorum. Bu bir ilmeği boş alıyorum. İki düz, Bir ilmek boş. Sıra sonuna kadar bu şekilde her üç ilmeğimizin ikisini düz örüp bir tane boş aldım ve kenar ilmeğimi tek olarak örüp sırayı tamamladım. İkinci sıra bu şekilde. Şimdi örgümüzün üçüncü sırası ön yüzündeyiz. Burada şimdi kenar ilmeğini aldıktan sonra arkadaşlar ilmek değiştirme var. Bu, bunu değiştiriyorum ama diğerlerinde farklı gösteriyorum. Bakın ipimiz arkada. Şu ilmeğimi buraya aldıktan sonra iki ilmeği ters ördüm. Daha sonra bunu bu şişime alıp bu iki ilmeği sağ şişime alıp bu ilmeği düz örüyorum. Bu şekilde bir ilmek değiştirme var. Şimdi bunu da öyle yapalım. Bir ilmek aldım. İpim benden tarafa, iki tane ters örüyorum. Bunu buraya alıp bu şekilde ilmek değiştirip bunu düz örüyorum. Bu şekilde de yapılabilir ama şöyle bakın, şu bir ilmeğimizi şişimden çıkarıp şöyle tutuyorum. İki tane ters örüyorum ve bu bir ilmeği tek olarak düz örüyorum. Bu da pratiği. Bu şekilde daha kolay arkadaşlar. Bakın bu ilmeğimi çıkardım. Şuradan tutuyorum. İki tane ters ördükten sonra tuttuğum ilmeği de düz olarak örüp sırayı tamamladım. Bu şekilde şimdi üç sıra ördük. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Burada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar dördüncü sıramız bu şekilde. dört sıra ördük. Şimdi modeli bir kez daha kuralım. Örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz şimdi. Kenar ilmeğini aldıktan sonra şurada bakın üç ilmeğimizin dördüncü ile arasındaki boşluktan batıp ilmeği çıkarıyorum, uzatıyorum. Bir dolama ve bu üç ilmeği birlikte kesiyorum.
Tekrar üç ilmeğin arasından batıyorum, uzatıyorum, doluyorum ve üçünü birlikte kesiyorum. Şimdi ilk sırayı tekrar yapıyoruz. üç ilmeği kestim. Tekrar bakın en son üç ilmek ve kenar ilmeğimi örüp sırayı tamamladım. Örneği bir kez daha kurduk birlikte. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir model arkadaşlar. Videomun başında zaten göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşünceye kadar hoşça kalın.